Selamünaleyküm arkadaşlar. 17 Haziran 2021 Perşembe günü. Birkaç gündür hep buradan çekiyorum videoyu. Ya bunun sebebi de tarlaların birçok yerinden köy görünmüyor. Bir de Merso genelde burayı tercih ediyor. O sebepten yakın zamanda inşallah farklı farklı yerlerden çekeceğiz. Bu aralar biraz yoğun olduğumuz için işlerden dolayı çekimleri genellikle boşta kaldığımız yerde çekiyorum. Evet, bugün yine işim var. Yine çalışacağım tabi. Şu an tarlaya domates sadırı kazmaya gidiyorum. Bugün hava biraz daha iyi düne göre. En azından hafif hafif bir tatlı bir rüzgar esiyor. Fakat dün ve ondan önceki gün çok fazla sıcaktı. Yani o kadar sıcaktı ki cehennem tabi. Hiçbir şey de onun yanında. Allah kimseyi düşürmesin. Allah hepimizi amelli kullardan eylesin inşallah. Evet, inekler burada bağlı. Selamünaleyküm. Kolay gelsin usta. Mustafa'nın Allah ön kısım duvarı yapılıyor. Bazı yerlerde kamerada donma oluyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ben özür dilerim. Tamamen cihaz kaynaklı. Cihazımda son dönemlerde biraz sıkıntı yaşıyorum. Yaklaşık 15 güne kadar cihazım ancak gelir. O zamana kadar bununla idare edeceğim inşallah. Evet, Salim Başkan işe gidiyor.
Sen o arabaya binerken izin istiyor musun? Senden büyük, saygılı ol. <laughs> Allah kolaylık versin başkan. Dikkatli git, Allah'a emanet ol. Teşekkür ederim başkan, sağ olasın. Sağ serbest. Allah'a emanet. Evet, başkan işe gidiyor. Evet, burada Bekir abinin ağacının kayısı ağacının dalı kırılmış. Maşallah bayağı da kayısısı varmış. Yazık olmuş maalesef. Evet, hep kayısılar. Gördüğünüz gibi yapraklar da solmuş. Rüzgardan dolayı kopmuş büyük bir ihtimal. Çünkü dün gece şiddetli bir rüzgar oldu. Az kısa bir dönemde. Evet arkadaşlar, burada domates sadırlarının dibini kazacağım. Kürbemiz. Evet, iki ağızlı. Burada tek yalnız olduğum için çay yapamayacağım için evde çayı yapıp termosumu, yanında yiyecek bisküvi falan, suyumu, her şeyi aldım. Ve birazdan işe başlayacağım. Tabii bu alt tarlaların, burası aşağı tarla. Buranın sıkıntısı ise domuz çok geliyor. Şurada gördüğünüz gibi Musa abi domuz gelmesin diye çuval asmış ama maalesef ki domuz onu da dinlemiyor. <laughs> Yani korkmuyor sesine. Gelip tarlaları çok kötü bir hale sokuyor. Yani bu sene zaten ektiğimiz sadırlarda kurt da yedi. Ve çok fazla çekirge var bu sene köyümüzde. Çekirgeden dolayı çoğu ekinler yok oluyor. Çünkü çekirge hepsini yiyor. Yani şurada kabağımız vardı. Hiç bırakmadı. Burada evet sözde pancar ekili. Fakat pancar yok. Çünkü çekirgeler yiyor. Evet, burayı da domuz gördüğünüz gibi çüt sürer gibi domuz tarlayı Çok kötü bir hale sokmuş. Bu domuzlardan kurtulma <laughs> şansımız yok. Tabii o konuda da kızmamak lazım. Çünkü rızkı veren Allah'tır şüphesiz ki. Her hayvanın rızkı da verilmiştir. Nasıl ki insanoğluna rızkı doğmadan önce yaratılıyorsa hayvanlar için de geçerli. O sebepten hayvanlara da kızmamak lazım. Onlar da rızkını yiyor diye düşünüyorum ben. Evet, burayı çekmişken bu ağaçlar amcamın oğlunun. Şener abi, izlersen eğer videoyu, senin ağaçların elma ağacı, burada kiraz, burada elma, sonda ise armut. Tabii meyvelerin çoğunda meyve de yok. Evet arkadaşlar, iş zamanı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çevrenizdekilere de bilmeyen arkadaşlara da belirtirseniz köyle ilgili her gün bilgi amaçlı ve köyü görme amaçlı çekilen videoları izleyebilirler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.